Hayırlı olsun. Allah nice insana burada şifalar ihsan etsin diye dua ediyoruz. Kayseri'nin gelişiminde sadece tıp alanında değil, her bir alanda üniversitenin katkısını reddedemeyiz. Sadece bilim alanında demek, ne bileyim tedavi alanında demek çok eksik olur. Kayseri'nin herhalde sosyal yaşamında da en önemli değişiklik üniversiteyle başlamıştır desek yeridir diye düşünüyorum. Tıp, belki yarın bir gün daha başka gelişmeler olacak. Onların her birisini yakından takip edip bu işin katarı değil de lokomotifi olmak için gayret etmek de herhalde üniversitemizin ve buradaki bilim adamı insanların işi olsa gerek. Biz iftihar ediyoruz buradaki arkadaşlarımızla. Erciyes Üniversitesi'nin adı geçtiği her yerde de zaten bunu ifade ediyoruz. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Hem şehrimizi hem ülkemizi en güzel şekilde temsil ediyorlar. Bunlardan da biz elbette ki iftihar ederek hayatımıza devam ediyoruz. Gittiğim her şehirde lafı dolaştırıyorum, döndürüyorum, bir daha geçiriyorum oradan. Hayırseverliğe atıfta bulunuyorum. Sonra da diyorum bize 5 tane üniversite var. Herhalde 100 tane binası varsa 95'i hayırseverler. Allah onlardan razı olsun. Önce bir Anadolu'da 5 üniversite nasıl olur diye bakıyorlar. Sonra da nasıl oluyor da 95 binayı da orada hayırseverler yaptı diye merak ediyorlar. Aklıma o anda kim gelirse, Kadir Has mı gelir, Nuh Naci Yazgan mı gelir, Mehmet Altın mı gelir, Osman Ulubaş abi mi gelir? Kim gelirse onlardan da örnek veriyorum. Ve o güzel hikayelerini anlatınca insanlar da kendi şehirlerinde böyle olmadığı için hayıflandıkları da çok oluyor. Burada da Allah razı olsun. Bir taraftan Baktır ailesi, bir taraftan da protokol imzalayacağız. Abidin Beygilim buradaki bir hayrıyla karşı karşıyayız. Cenab-ı Allah keselerine binlerce bereket versin. Nice güzel işler yaparak hem istihdam sağlasınlar, hem ülkeye faydalı olsunlar, hem de meşru olarak kazanılan helal kazançtan da bu güzel hayırlar işlesinler.
Başta şehrimizin protokolünün, Sayın Bakanımızın, Sayın Vekillerimizin o kadar samimi ve içtenlikle destekleri var ki ve gerçekten burada ben Demiryaka Yönetim Kurulu'na, Yönetim Kurulu Başkanı'na ne kadar teşekkür etsem azdır. Biz bu ödülleri alıyorsak burada yine Sayın Yönetim Kurulu Başkanı Turkuaz Yönetim Kurulu Başkanı Abidin Beylerin özellikle anjiyografi ünitesindeki destekleri. Eğer biz bu başarıları konuşabiliyorsak ben bu başarıları hayırseverlerimize ve Sayın Bakanımız, vekilimiz, bütün siyasi protokolümüzün birlikteliğine borçlu olduğumuzu huzurlarınızda ifade etmek istiyorum.
Üniversitemiz bu faaliyetleri yaparken de hiçbir zaman elde etmiş olduğu bu kaynakları hor bir şekilde kullanmıyor. Tam tersine yerinde amacına uygun olarak kullanıyoruz. İnşallah Erciyes Üniversitesi olarak çok daha üst sıralarda yer alırken hayırseverlerimizin bu desteklerini de biz hiçbir zaman unutmayacağımızı ifade etmek istiyorum. Katılımlarınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Bu Da Vinci robotu sevgili basın mensupları özellikle kanser hastalarında çok küçük bir kesiden girilerek müdahale etme şansı tanıyor bize. Böylece hastaların iyileşme süreleri uzuyor, kısalıyor ve yatış süreleri çok daha kısa bir hale geliyor. Hastalar için müthiş bir imkan, cerrahlar için çok güzel bir eğitim fırsatı. Bu cihazı üniversitemize bağışlayan Demiryaka Holding'in değerli yönetim kurulu başkanına öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yine girişimsel anjiyografi cihazımızı hastanemize bağışlayan Turkuaz Seramik Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Abidin Özkaya'ya çok teşekkür ediyorum. Bu gururu bize yaşattıkları için ne kadar mutlu olduğumuzu ifade etsem azdır. Birçok bağışı zaten daha önce sevgili Turkuaz Seramik ve Demiryaka Holding'imiz gerçekleştirmişti. Ve ben bunun son olmamasını, devam etmesini yürekten diliyorum. Tecrübeli cerrahlarımızın elinde bu cihazların hastalarımıza şifa olmasını diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Diğer hastanelerin ve özel hastanelerin büyük bütçelerle alabildiği ya da kamu kuruluşlarının devletten belli bir sırayla alabildiği hizmetleri biz hayırseverlerimiz sayesinde kısa süre içerisinde kullanıma sunabiliyoruz. Bu Kayserimizin büyük bir kazanımıdır. Bu bağışların devam etmesini arzu ediyorum. Başta Demiryaka Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Necmettin Baktur ve hissedarlarına, biraz sonra protokolü imzalanacak olan başka bir anjiyo cihazı için Sayın Turkuaz Seramik Yönetim Kurulu Başkanı Abidin Özkaya ve hissedarlarına şükranlarımı sunuyorum, saygılar sunuyorum.
Her gün bu cihazlardan istifade eden yüzlerce insanımızın sağlığına ufacık dokunabildiysek ne mutlu bize. Onların duasıyla yol almaya devam ediyoruz. 10 ayrı tesiste omuz omuza verdiğimiz yaklaşık 2000 çalışma arkadaşımıza teşekkürü borç biliyoruz. Bu cihazların alınmasında özveriyle gayret gösteren yatırım koordinatörümüz Ali Rıza Mert Bey'e, şartnamelerin oluşturulmasında destek olan Sayın Doçent Doktor Gökhan Sönmez hocamıza, sürecin olgunlaşmasına katkı sağlayan Sayın Doçent Doktor Numan Baydilli hocamıza, Başhekimimiz Sayın Profesör Doktor Fatih Horozoğlu'na, Dekanımız Sayın Profesör Doktor Cemal Alper Kemaloğlu'na, sevgili rektörümüz Sayın Profesör Doktor Fatih Altun'a tek tek huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Rabbim bunu son cihazımız eylemesin. Daha nicelerinde burada buluşmayı nasip etsin. Teşekkür ediyorum.
Birlikte resim alalım.
Gelin, aile gelsin ya.
Aile o zaman şöyle ön tarafta.
Şöyle gelin.
Şöyle iteyim. Telefon sizin mi? Bunun mu?